Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin herkese. Bizleri soracak olursanız Allah'ıma şükür bizler çok şükür iyiyiz. Allah'ıma binlerce şükür. Ben seramın içindeyim şu anda. Seramın domateslerine falan bakın maşallah ne güzel dökmüşler. Yiyoruz artık domateslerimizi böyle. En son size göstermiştim seramızı. Şöyle ben evde yoktum on gündür falan. Bir hafta on gün evde yoktum. Biraz köyde durdum misafirlerimizden. Misafirlerimiz vardı. Şöyle şunlar bağlanacak. İnmiş dallara bakın nasıl olmuş dalları. Seram sulam, susamış. Er, eşim vardı evde. Eşim sulamış ama gene de susamış böyle bakın. Belli susuz oldukları şunların. Şunları askıya alacağım. Bunlar yerlerde büyümüşler böyle. Bunları bağlayacağım tepeye. Böyle hep dalları falan dağılmış. Gördüğünüz gibi. Şu tarafı daha çok susadığı belli oluyor. Şöyle. Salatalıklarım falan var. Ben onları toplayacağım. Domateslere hastalık geldi arkadaşlar. Geçen gün göstermiştim ya bak. İlk şuna geldi hastalık. Onu kuruttu. İkinci buna geldi. Üçüncü de buna geldi. Bunu da kuruttu. Bakın buraları kurudu. Bunlara da geliyor. Allah bilir buna da gelmiş herhalde. Bakın nasıl buruşmuşlar böyle. Bunlar da susuzluktan buruşmuşlar.
Nereye koyayım anne?
Bir dakika anneciğim, bağlayacağım onları ben. Salatalıkları bağlayacağım da çocuğu ip getirttim yukarıdan. Şöyle bakın şeylerimizin e, seramızın artık mahsullerini atlıyoruz, yiyoruz. Şöyle bir şeyler topladım ben birazcık. Şunlar turşuluk biber, çeri biber diyorlar bunlara. Frenk biberi ya da öyle de diyebilirsiniz. Şunlar da tatlı biberlerden topladım. Bakın benim sonradan diktiğim salatalıklarım dökmeye başlamış. Dalları nasıl olmuş bakın bir. Bu dallar bağlanılacak. Aslında budayıyordum ben dallarını. Şimdi budayamadığım için zamanında böyle büyümüşler. Artık bu dalları bağlayacağız. Verim olsun diye. Şöyle küçük küçük dökenleri de var. Bu da aynı. Şöyle küçük küçük dökmeye başlamışlar. Dallarını ben budayamadım bu, bu şeyde. Bu ikinci verim bununla. Rüzgarda da seramın her tarafı yırtıldı. Yenilenecek seram. Semizotlarından yoldum. Daha biraz daha yolacağım şunlardan şöyle. Bunlardan dondurucu atacağım. Böyle böyle yoluyorum bunları. Köklerinden almıyorum. Tekrar bunlar biti, büyüsün diye. Böyle. Bunları böyle böyle yolacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunlar böyle tazecik. Ben bunları dondurucu atacağım. Biraz salatasını falan yapıyoruz. Yemeğini yapıyoruz. Ben bahçeden de getiririm. Dondurucuya koymaya oradan da getiriyorum. Şöyle. Biberlerimizi de atlayayım. Biberlerimizi atlıyordum zaten. Az bir şey kaldı böyle. Bir yerimde de bıçak var, telefon var derken.
Çıt çıt biberleri toplayacağız böyle böyle. Buruşmuşlar da susuz kalmışlar yani daha doğrusu. Bakın şuna bakın bir. Maşallah nasıl çıngıl çıngıl dökmüşler gene. Ben bunların turşusunu yapacağım. Küçük yarım kiloluk pet şişeye turşu yapacağım bunları. Kışın güzel oluyor bunlar yemesi. Yapraklar gerili gerili bir örne. Atlarken şöyle biberlerimi atladım. Bakın burada maydanozlarım var. Ben maydanozdan tarafa bir geçeyim. Bakın geriye geldim. Elim dolu diye elimi şey yaptım. Bakın nasıl buruşmuşlar. Bunlar buruşmuş iyice. Susuz kalmış. Sabah salatalıklarımı topladım. Sulamaya elim ermedi. Misafirim var diye. Bakın dökmüş salatalıklarımız. Şöyle salatalıklarımızı görebilirsiniz. Bu taraftakiler de dökmüş. Şöyle salatalıklarımız. Dalından koparıp yeme gibi yok arkadaşlar. Ben sırf dalından koparıp yemeyi çok sevdiğim için bunları yetiştiriyorum kendim. Onlar, onun için çekiyorum dertlerini yani. Eziyetlerini diyeyim. Bakın dalın dalı düşmüş ya aşağıya. Sadece burada şu tutuyor. Kendi ipi, ipi bağlanmış yani. Bizim bağladığımız ip kopmuş. Bunu böyle astım yukarıya. Aha gene düşüyor. Bağlanılacak bu da. Buraya bağlanacak neyse. Şurada var bir salatalığımız, onu da koparam. Şöyle. Hep dalları birbirine karışmış. Bir yere gittim mi ya da bir misafirler falan olduğu zaman gelenim gidenim çok oluyor. Allah gelenden gidenden etsin. Onlarla ilgilenirken bunları unutuyorsun. Hep dallanmışlar böyle dallarını, ben bunları dallarını şey yapıyordum. Kopartıyordum küçükken. Bakın koca koca olmuş galiba. Onlar kopartılmaz. Koparttığında daha zarar olur onlar. Buradan böyle dökmüşler. Bu yerde döken çürümüş bakın. Yerde döken çürüyor. Bunları dolaba koyacaksın. Soğudu mu daha güzel oluyorlar yemesi. Şurada da var ama o küçük. Şurada da var da o küçük, o büyüsün. Hep dalları yere inmiş. Yukarı çıkıyor bir de geri yere iniyor. Böyle. Neyse bakalım.
Şurada da maydanozlarım ve dereotlarım. Bakın bir maydanozlarım, dereotlarımı biçmiştim. Bir daha nasıl olmuşlar. Çiçek açmış artık. Tabii ki ben bunların tohumunu almayacağım. Bunların tohumunu alıp da ekiyorum ben. Böyle aldığım tohumlar bazen bitiyor, bazen bitmiyor. Hiç iyi olmuyor. Öyle sevmiyorum o zaman da. Aldım tohum alıyorum ben paketle tohum. Onları ekiyorum. Bunların tohumlarını almayacağım. Bunları biçeceğim, yapraklarını atlayıp dolmaya, poğaçaya katmak için dondurucu atabilirim bunları. Böyle nasıl güzel çiçek açmışlar bakın. Şimdi de maydanozlarıma bakın nasıl büyümüş. Ne kadar boylanmışlar. Geçen biçtiğimde de böyle çok boylanmıştı. Elim ermiyor arkadaşlarım benim zamanında bunu biçmeye. Aslında bu kadar boylanmadan biçmek gerekiyor. Bunlar sapları kazıklı oluyor sadece. Kartlaşıyor yani, kazık gibi oluyor. Bu kadar boylanmadan biçmemiz gerekiyor ama ne yapacaksın? Elim ermiyor biçmeye. Bunları şimdi hemen biçeceksin. Dondurucuma koyacaksın. Kullanacağımı kullanıyorum. Buradan alıyorum götürüyorum. Biraz bakın böyle biçilmiş yerleri var. Biçiyorsun, alıp götürüyorsun kullanacağım zaman. Kullanmayacaklarım kalıyor, büyüyor. Onları da şey yapıyorum. Onları da sonra biçiyorum, böyle dondurucuya koyuyorum. Sulayacağım şimdi de. Böyle böyle. Ha böyle. Köklerini kese kese. Bir elimle tutup bir elimle biçsin arkadaşlarım. Şimdi de sıra geldi sulamaya. Şöyle maydanozlarımı biçtim. Yerlerine bir şey kalmadı. Dereotlarımı da biçtim. Şöyle salatalıklarımı da bağladım sırığa. Oradakileri de bağladım. Böyle yatıyordu yerde onlar. Bağladım sıraya böyle artık suluyoruz. Biberlerimi suluyorum şimdi. Ondan sonra salatalıklarımı sulayacağız şöyle de. Tekrar yukarıda görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi dereotumu ayıkladım. Ayıkladım, yıkadım tertemiz, üç kat yıkadım. Zaten seradaydı. Pis değildi ama gene de böcek olabilir diye maydanoz kaçmış. Yıkadım tertemiz, ayıkladım. Bu dereotum. Bunu doğrayacağım. Bunlar da maydanozlarım. Gene onlar da aynı. Üç kat yıkadım. Çok bakın. Bayağı bir var. Allah bereketini artırsın. Bakın bayağı bir var. beş altı bağlam var burada. Şurada sapları. Saplarının biraz güzel olanlarını ayıkladım. Sarı olan, sarı olanların saplarını ayıklamadım. Bunları da ne yapacağım arkadaşlar? Saplarını ziyan etmek yok. Onları kurutacağım. Biraz şöyle ortalarından doğrayacağım onları iri iri. Kurutacağım. Kışın e, çayını içeceğim. Ödem attırıcı. Şimdi de içilebilir. Ama kışın e, maydanoz olmuyor. Serada büyümüyor benim. Bahçe, e, pazara da gitmek zor bizim için biraz. Uzak pazar bize.
Şuraya da biraz tazelerinden maydanozun ayık, e, alakoydum. Onları da elimizde yemeye. Biraz daha tazelerden şöyle alakoydum. Ayıkladım bunları da. Burada da semizotundan biraz ayıkladım. Şimdi akşam oldu. Akşam yemeği yiyeceğiz. Bunu yoğurda katacağım ben. Böyle yapraklarını ayıklayıp atacağım yoğurdun içine. O şekil Allah nasip ederse yiyeceğiz bakalım. Biberlerimiz de burada. Bu küçük biberleri de böyle turşusunu yaptım. Yani turşu yapacağım. Bidona koydum. Sirke, limon tuzu ve tuz koyaraktan onu da turşusunu yapacağım. Semizotlarına sıra gelince tekrardan görüşürüz. Ben semizotlarımı ayıklamadım. Hala daha onları ayıklayacağım. Bunları ayıkladım. Doğrayacağım bunları. Poşetleyeceğim. Dondurucu atacağım. Şöyle. Aynı semizotlarını da aynı yapacağım. Doğrayacağım. Dondurucu atacağım. Ayıklayacağım da. Böyle işte arkadaşlar. Semizotunu da doğrayıp paketlerken görüşürüz inşallah. Tekrardan iyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar daha doğrusu. Şimdi akşam oldu. Ben topladığım semizlikleri biraz da buruştu. Akşama kadar şöyle ay ayıklayıp doğradım. Şöyle bakın. Ayıkladım, doğradım. Yıkanacak ama. Yıkanacak, suyunu süzecek. Sonra dondurucu poşetlerine koyup e, dondurucu poşetlerine koyup dondurucuya atacağım yani. Normal boş poşetleri, buzlu poşetlerine, kilitli poşetlere veya normal şeker poşetlere de koyabiliriz. Hani birer kilo poşetlere de koyabiliriz. Havasını aldıracağız. Dondurucumuzu açacağız. Şöyle ben bunu üç dört kat yıkayayım. Ne de olsa dıştan geldi. Temiz gerçi de üç kat falan bir yıkamamız gerekiyor en az. Kışın kullanıyoruz bunları, iyi oluyor. Çorbasını yapıyoruz. Yemeğini yapıyoruz. Ee, her bir şeysini yapıyoruz. Böreğini yaparız, bükmesini yaparız. Her şeysi olur. Kışa donduracak olanlar salatadan hariç her bir şeysi olur yani. Pişecek olduktan sonra her şeysi olur. Ee, çok şifalı bu semizotu arkadaşlar. Semizotu şifaları şu anda aklımda değil ama ben size bir ara şey yapayım. Çok şifalı olduğu bunun şeylerinden belli de. Mesela kalsiyum. Oradan e, kalsiyum depoluyor. Vücuda faydalı olan şeyleri var. Kalsiyum var. Ben bunu bir şey yapayım. Yıkayayım arkadaşlar. Size tekrar geri döneriz. Poşetlerken tekrar görüşürüz bakalım. üç kat yıkayacağım ben bunu ya da dört kat. Kumuna göre bakacağım. Arkadaşlar ben semizotumu yıkadım. Süzdürdüm. Şöyle poşetlemeye başladım. Şöyle bakkal poşeti aldım. Bakkaldan çerez poşeti veya şeker poşeti diye satılıyor bunlar. Kilo ile aldım. Doldurmaya başladım. Bakalım kaç poşet gelecek. Şöyle dolduralım. Şöyle şöyle koyayım. Ağzı bağlanacak şekilde koyacağım. Şu poşetim biraz daha büyüktü. Ağzı bağlanacak şekilde koyacağım. Sonra böyle ağzını bağlarken pipetle havasını aldıracağım bakalım.
Böyle bir şeyi içine dolduruyorum. Şöyle poşetleri açıyorum arkadaşlarım. İçine dolduruyorum. Şöyle açıyorum. İçine dolduruyorum böyle böyle. Tek elimle de yapıyor ya. Tripodu kurmaya veren dedim telefonu. Şöyle birazcık zor da olsa doldurmayı başardık gene de. Tek elle anca oluyor. Bakın arkadaşlarım, bir tanesini havasını aldırıp kapattım. Şöyle pipet içine koyuyoruz. Pipet içine koyuyoruz. İki elimle yapılıyor tabii, bir elimle olmuyor da ben size gene de göstereyim. Böyle. Çekiyorum içime. Bakın. Gördünüz mü? Bakın böyle bırakacağım havasını. Tekrardan böyle havasını aldıracağım. Havası alındı. Tekrardan bir tanesini daha yapıyorum arkadaşlarım. Bakın ikisinin de havası alındı. Bakın hiç hava kalmadı içlerinde. Sıkıştı. Bakın. Şimdi bunu da aynı. Aynı yöntemle böyle şey yapıyorum. Pipet içinde kapatıyorsun ağzını. Bildiğiniz cerez poşetleri. Bakın. İçime çekiyorsun. Sıkıştı. Bakın. Şimdi de beş poşet geldi. Böyle poşetlerimi dondurucuya koyma zamanım geldi. Böyle bakın. beş poşet. Bunları artık dondurucuya koyacağız. İyi bakalım arkadaşlarım. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkürler. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.